Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enescan Karabulut. Bugün sizlerle beraber bisiklet süreceğiz. Bu sefer oyun videosu değil. Babamla ve kardeşimle bisiklet süreceğiz. Kamera düştü. <laughs> Biraz gezi yapacağız. Biraz Ayancık'ı turlayabiliriz. Bilmiyorum nerelere gidebiliriz ama. O zaman hadi başlayalım. Bisikletime bineyim. Evet şu an.
Önden gidiyoruz. Takip et bizi.
Hazır mı baba? Efendim?
Hazır mısınız?
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Ayancık'ı gezi yapıyoruz. Bu videoyu lütfen like atıp aboneolmayiunutmayın arkadaşlar. Ses çok arkadaşlar. Orada bir inşaat ne oldu arkadaşlar bilmiyorum ama. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Cuma günü bir canlı yayın açacağım ve bizim grubumuz olan bizim bir uydurduğumuz dil var. Ona katılma şeyini yapacağım arkadaşlar. Gruba katılanlara yazacağım. Yorumlar açacağım canlı yayında. Canlı yayında herkesi bekliyorum. Evet, bu arada tanıtı tanıtı gideceğim. Boş boş gitmeyeceğim. Babam biraz hızlı gidiyor. Arkadaşlar, şu yanda gördüğünüz okul benim okulum. Eski okulum daha doğrusu. Avukat Hasan Hüsnü Kılıç İlkokulu. Şu an gösteremiyorum. Ama Avukat Hasan Hüsnü Kılıç İlkokulu bu arada. Ortaokul değil. Kasiden geçiyoruz. Eyvah. <laughs> Acaba nerelere gideceğiz? Tanıta tanıta gideyim ki video boş geçmesin. Aa, nereye dönecek? Nereye dönerse oradan anlatacağım. Tamam. Arkadaşlar bekleyin gelsin. Göstereceğim. Şöyle. Arkadaşlar burası Tan Ekmek. Benim eskiden poğaça aldığım yerde. Kardeşim hızlı oluyor. Tamam. Sağa döndük. Evet arkadaşlar buralarda hep işte. Sıradan hep. Çok özelliği yok. Benim de basmam lazım biraz ya. Özel bahçe Gülbahar. Okuyamadım, boşverin. Babamla kardeşimi çekmezsem video kötü olur diyorlar. Öyle olsun. Ya ne kadar hızlı olayım, sizi geçeyim o zaman. Allah'ım ya. Sizi geçeyim o zaman.
Araba geliyor arkadaşlar. Uhu. Arkadaşlar tepeye çıktım. Siz beni göremiyorsunuz ama. Uf. Aa, arabalar. Arkadaşlar ilki apartmanı benim arkadaşımın apartmanı. Daha tanıtacak bir yer var mı? Bilmiyorum. Öf tamam. Woo. Arkadaşlar donuyorum. Neymiş? Al hızlı oldum.
Hadi hızlı ol.
Bastık da bastık. Suya basmadan. Hop.
Burada biz buralarda hep kartalmaya gidiyoruz. Değil mi?
Aa. Dur. Bir daha söyle, bir daha söyle Ediz.
Şey yapıyorduk ya burada hep şey kartalmaya gidiyorduk.
Evet. Ben de
Orada sıkışmıştık ya.
Aynen ya abi. Tabii sen kurtulmuştun. Ben sonradan kaçmaya çalıştım. Sen eve gitmeyi başardın herhalde. Öyle hatırlıyorum.
Yok. Oraya gitmeye başladık.
Başaramadım ben. Nasıl? Ana. Parka geldik. Arkadaşlar şu anda donuyorum ha. Arkadaşlar araba geliyor. Ay. Taksi, taksi, taksi. Arkadaşlar kasis. Eyvah. Eyvah. Biliyorum. Arkadaşlar benim kankamın evine geliyorum. Gerçi siz tanımazsınız ama boş verin. Şurası arkadaşlar şurası. Ay vince çarpacağız. Yemin ederim korkuyorum. Vinç demişim ya. Vinç mi neydi? Unuttum şimdi. Şurası arkadaşlar şurası. Yay. Dönüyor muyuz? Dönmüyoruz. Tüh. Şansıma.
Ay kedi. Çok da iyi. Efendim? Dönecek miyiz? Yaşasın. Çok onlardan geçiyoruz. Bir şey almayacağız arkadaşlar. Onu sevmiyorum. Geçiyoruz ya. Geçelim gidelim. Tozalım, havalanalım. Ben piştim ya. Hadi uğrayalım. Parka gidiyoruz. Eyvah. Geldik. İşte burası park. Eyvah. Arkadaşlar çok titriyor. Ha babamlar gidiyor. Bas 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 bas. Tamam. Şimdi buraya turlayacağız arkadaşlar. Selamünaleyküm. Ne yapıyor bunlar? Ben video çekmeye devam ediyorum.
Babam var benim.
Hadi o zaman ben bisiklet sürmeye devam ediyorum. Bir saniye üzerinden çekeyim.
Yaşasın.
Evet arkadaşlar onlar oyun oynarken biz de video çekelim. Değil mi? Geç. Hey, yazıklar olsun. Eyvah. Arkadaşlar buralar biraz su. Uf, arkadaşlar buraları biraz fazla sarsılıyor. Siz hissetmiyorsunuz ama biraz fazla sarsılıyor. Düşsem kamera gidecek. Hadi bize parka gidelim. Hadi biz burayı turlayalım. Hadi o zaman. 5 tur, 15 değil. Başlayalım buradan. Evet. Şimdi 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 bas. Arkadaşlar bu birinci tur. Birinci. Gerçi yollar kısa ama ben biraz da uzatayım. Bankın etrafından geçeyim şöyle. Biraz daha. Aa lan uçuyordum. Yolu da uzatalım biraz arkadaşlar. Aa çok güzel çok. Evet şimdi ikinci tur sanırım. Evet. İkinci tur.
Tamam. Çok hızlıyım diyor da. Hızlı tabii. Arkadaşlar şurada top oynayan çocuklar kamerayı bakacak. Vallahi korktum ha. Neyse biz o zaman hadi devam edelim. Arkadaşlar bu kaçıncı tur lan, ben unuttum. 3 herhalde. 3'tü değil mi? Arkadaşlar ben saymadım ama özür dilerim. Tamam. 3. turdayız. Aa, babam çağırdı. Arkadaşlar babam çağırdı. Efendim baba. Efendim?
Devam edelim mi?
Edelim edelim, ben sıkıldım.
Merhabalar. İyidir. Sen de iyisin inşallah. Çocukları parka çıkardım. Ay hava güzel. Görüşürüz.
Hadi gidelim. Nerelere gideceğiz acaba? Nerelere? Arkadaşlar 5 turum tamamlayamadım. <laughs> Neyse 4 tur. 4 tur da iyidir. Arkadaşlar yollar çok titriyor. Çıktık. Evet devam edelim. <laughs> Oo. Bas. Bas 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 bas. İyi.
Böyle çimen dolu değil önde. Çimenlerin önünde çimen yok. Öyle.
Arkadaşlar şu anda siz bilmiyorsunuz ama çok yoruldum. Tamam da bilmiyorum. Bas. Basacağım, çok yoruldum. Aa, ayaklarım. Ben de ayak kalmadı arkadaşlar.
Arkadaşlar çok yoruldum ben ya. Kaç dakika olmuş lan video? 12 dakika mı ne oğlum? Pardon. Daha yorgunluktan ölüyorum. 13 dakika mı ne oldu video ya? Eve gidelim, videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Aa kasis. Evet eve geldik sonunda. Arkadaşlar ne olduğunu bilemezsiniz ya. Allah'ım ezberler bir yere gidelim diyor.
Ben yoruldum. Dinlenmeden hiçbir yere gidemem.
Bak bana ne. Oh geldik.
Kaydı durdursaydık.
Evet.
Bay bay diyebilirsin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. O zaman başka bir videoda görüşürüz.